Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere ETS2'de ProMods nasıl kurulur onu anlatacağım. Yanında da arkadaşım Enbiya var. Enbiya hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ProMods'u kurabilmek için bütün harita DLC'lerine sahip olmalısınız.
Harita DLC'leri dediği aslında şu: Euro Truck Steam'de Euro Truck'ın mağaza sayfasında görünen şu 3 tane paket var zaten. Bunun 3 tanesini satın aldığınız zaman zaten içinde de bütün harita paketleri aktif oluyor. Bunu sakın unutmayın. Sonra Google'dan ProMods yazıp kendinize ait bir hesap oluşturuyorsunuz öncelikle. Oluşturduğunuz zaman şuradan ProMods Avrupa'ya tıklıyorsunuz. Öncelikle burada dev dosyasını yaratmak için buraya tıklayınız diyor. Ona tıkladığınız zaman buradan hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Şöyle sadece oluştur dediğiniz zaman bu zaten hemen indirir. İndirdiğiniz dosyaları da şöyle yapabilirsiniz. Masa üstünde bir tane klasör oluşturun. ProMods 1.56 diye. Çünkü indireceğiniz bütün dosyaları onun içinde olsun ki dosyalar karışmasın. Ondan sonra da şöyle iki nolu adıma gidiniz deyin. Size karşınıza iki tane indirme seçeneği çıkacak. Soldaki ücretli olan, yani 13 tane dosyayı böyle tek dosya halinde hemen indirme şeklinde, ücretli ama. Sağdaki de hepsini böyle tek tek indirmelisiniz. Tek tek indirdiğiniz zaman 4 nolu adıma gidiniz diyor. 4 nolu adıma gittiğiniz zaman da bu adımı sakın unutmayın. Buraya dikkatlice okuyun. Şu 8 tane dosya var gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hepsini tek tek indirdiğiniz varsayıyorum. Böyle masa üstüne oluşturduğumuz klasörün üstüne tıklıyoruz. Burada indirdiğimiz bütün dosyalar zaten gözüküyor. Burada ProMods WinRAR arşivini sağ tık yapıp şöyle klasörü ayıkla dediğiniz zaman şöyle bir ProMods diye bir klasör oluşacak. Klasör oluştuğu zaman şöyle def dosyasını da bunun içine atın. Ben tıkladığım zaman bu dosya niye boş? Şöyle, ben zaten bunu modun içine attığım için boş. Klasörü ayıkladığınız zaman zaten bütün dosyalar böyle gözükecek.
Zaten şunu unutmayın ki burada eski bir dosya varsa onu silmelisiniz, yoksa mod çalışmaz. O 8 tane dosyayı oraya kurdunuz varsayıyorum. Sonra da Steam üzerinden oyuna giriş yapıyorum. Oyuna giriş yaptığım zaman önemli olan tek şey sıralamadır. O sıralamayı düzgün yapmazsanız asla Kirkenes madenine giremezsiniz. Oyuna hemen girsin. Şimdi ben de zaten önceden kurduğum için 8 tane açık diyor. Burada gördüğünüz gibi sıralamayı ben yaptım zaten. Sıralamayı yaparken en aşağıda olacak olan şeyi en başta seçeceksiniz. Ya sıralamayı böyle bu şekilde yapacaksınız. Sonra değişiklikleri onayla diyeceksiniz. Onayla dedikten sonra buradan kariyere devam et diyelim. Şuradan hesabımıza giriş yapalım. Hesabımıza bakın. Gördünüz değil mi? Promods 2.76'yı algıladı. Biraz uzun sürebilir. Bilgisayarınıza göre değişebiliyor. Biraz bekleyelim. Zor değil arkadaşlar. Videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz çok kolay. Biraz bekleyelim. Sizi böyle 3 dakika bekletebilir, 4 dakika bekletebilir, 5 dakika bekletebilir. Tamamen bilgisayarınıza göre. Bakın gördüğünüz gibi oyun değişiklik tespit edildi dedi. Tamam diyorum. Tamam dediğim zaman haritayı yukarı doğru kaydırıyorum. Kaydırdım, kaydırdım. Gördünüz değil mi? Kirkenes'i, pardon. Kirkenes hemen şunun üstünde. Oraya bir gidelim. Şöyle ayarları yapalım. Hemen sür diyelim.